P E T C T dünyada ve Türkiye'de ağırlıklı olarak onkolojik hastalıkların tanısında, evrelemesi ve tedavi yanıtında kullanılmaktadır. Ayrıca kardiyolojik incelemelerde ve beyin incelemelerinde aynı cihazlarla yapabilme yeteneğine sahibiz. Onkolojik hastalıklar derken özellikle yer kaplayan solid tümörleri kastediyoruz. Kan kanseri gibi solid olmayan tümörlerin tanısı ve yayılımının tespitinde P E T C T'yi kullanamıyoruz. Ağırlıklı olarak akciğer kanserleri, baş boyun kanserleri, lenfomalar, gastrointestinal sistem kanserleri, böbrek tümörleri sıklıkla kullanım alanlarını oluşturmaktadır.